Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Abonelerimize elmas yüklüyoruz tabii ki de. Arkadaşlar e, yani sizler de elmas istiyorsanız bu videoyu kesinlikle izle-, izlemelisiniz yani. Yani elmas istiyorsanız doğru videoya gelmişsiniz demektir. Arkadaşlar abonelerimize elmas yüklüyoruz yani kaç elmas yüklüyoruz? Herkese üç yüz on elmas yüklüyoruz. Zaten Mistik Mağaza gelecek. İzlemesini gidin o videonu izleyin. Yani ayın yirmi beşine kadar Mistik Mağaza gelecek. O yüzden ben dedim böyle abonelerimize elmas yükleyelim. Arkadaşlar bu elmasları siz nasıl kazanacaksınız? Onları ilk önce söyleyelim. Arkadaşlar bakın, e, kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip, yani abone olup bildirimleri açıp bu videonu beğenip bu videonu herkese arkadaşlar bak bunları yapan bu videonu beş arkadaşınıza göndereceksiniz yani. Gönderdikten sonra yoruma I D'nizi ve hepsini yaptım yazacaksınız. Yani hepsini yaptım ve I D'nizi yazacaksınız. Ben de size I D üzerine yükleme yapacağım. Bu arada arkadaşlar başkaları yani size yani hesap falan istese de vermeyin. Çünkü hesaplarınızı çalabilirler. Ben sizden asla ister istemem yani. Yükleme yapsam bile I D üzerine yükleme yaparım yani. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonu kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Bu videonu like atın. beş arkadaşınıza gönderin. Yani işte WhatsApp'tan olsun, Instagram'dan olsun beş arkadaşınıza gönderin. Yoruma hepsini yaptım ve I D'nizi yazın arkadaşlar, tamam mı? Yani şartlar bu kadar basit yani. Ee, sizler de elmas istiyorsanız yani bunları yapmanız gerekiyor. Yani zaten abone olmak bir iki saniyenizi ayırıyor. Yani abone olmak çok zor bir iş değil. Arkadaşlarınıza da göndereceksiniz bir arkadaşınıza. Onlar yani gelecek. Yani e, kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bunları yapmanız gerekiyor. Yani yap, yapmasanız olmuyor arkadaşlar. Yani kazanamıyorsunuz elmas. Elmasları da arkadaşlar I D üzerinden yollayacağız. Ee, bu arada arkadaşlar yani istek atın, beraber oynarız, birlik falan açtık. Niye gelmiyorsunuz? Yani bazıları geldi de işte tay yapanlar, isim kartı olanlar gelebilir birliğimize. Seviyorsunuz cansınız arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Dediğim gibi yani şartlar çok çok basit, yapmayı unutmayın. Seviyorsunuz cansınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.